Hepinize sevgiler arkadaşlar. 14 Mayıs Perşembe günündeyiz. Ay tüm gün Kova burcunda ilerliyor. Yani sosyal toplumsal konulara karşı daha duyarlı, daha adaletli, hakkaniyetli, daha objektif bakış açılarında, daha entelektüel bakış açılarıyla konulara yaklaşabileceğimiz, daha modern özgürlükçü akımların ön plana çıkacağı bir süreçteyiz aslına bakarsanız. Öğlen 12 sularında Ay ile Venüs arasındaki pozitif etkileşim devreye giriyor. Burada yetenek ve becerilerimizi etkili bir şekilde ortaya koyabileceğimiz, iletişimlerimizde arzu ettiğimiz neticeleri ve huzuru elde edebileceğimiz bir zamandayız. Venüs retro durumda olduğu için belki sosyal çevrede önceden yaşanmış bazı sıkıntıların tekrar, tekrar gündeme gelmesi ama bunu çözebilmekle ilgili de bir takım çıkış yollarının bulunması yönünde etkiler ön plana çıkabilir. Aşk konusunda eski aşkların, eski sevgililerin gündeme gelmesi durumu söz konusu olabilir. Burada daha önce de konuştuğumuz gibi hani bunu artılarıyla eksileriyle değerlendirme konusu sizlerin karar vereceği bir durum. Eğer bu sorunları giderebileceğinizi düşünüyorsanız belki bunlara vakit ayırabilirsiniz. Akşamüstü 17 sularında Ay ile Güneş arasındaki stresli etkileşim devreye giriyor arkadaşlar. Burada duygularımızın alacağı kararlarla mantığımızın alacağı kararlar arasında biraz böyle atarlı giderli bir takım durumlar, kararsız kalma durumu. Hani bir taraf böyle hani şöyle yapalım, diğer taraf yok, hayır öyle yapmayalım, böyle yapalım diyecek. Yani hani bir takım kararsızlıklar, güven konusunda bazı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Ay da bu etkileşim sonrasında halihazırda boşluğa giriyor zaten ve günün geri kalanında da o şekilde kalacak. Dolayısıyla Perşembe akşamüstü saatleri sonrasında kesin netice beklediğiniz şartları ve koşulları çok fazla zorlamayın derim ben. Perşembe kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir perşembe geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.